Tarihin gördüğü en yetkili deniz savaşçılarından biridir. Anadolu'da Bodrum yakınlarında dünyaya geldi. on iki yaşında bölgedeki Osmanlı askerleri tarafından mızrak ve ok kullanmak gibi kabiliyetlerinden dolayı orduya alınır. Ordu bünyesinde başarılı bir denizci ve topçu haline gelir. Çok sayıda başarılı seferden sonra artık bir hafif kadırganın sahibi ve kaptanı olur. Bu dönemde Doğu Akdeniz bölgesinde özellikle Venedik Cumhuriyeti'nin topraklarına ve ticari hatlarına saldırılar düzenler. Denizcilik alanındaki üstün savaş kabiliyeti sayesinde hızla yükselir. Barbaros'un donanmasına katılır ve rütbe almaya başlar. bin beş yüz yirmi altı yılında Sicilya'daki Capo Passero kalesini ele geçirir. bin beş yüz yirmi altı bin beş yüz otuz üç yılları arasında Sicilya Krallığı'yla Napoli Krallığı korsanlık yapar. Bu dönemde Barbaros Hayrettin Paşa ile birlikte Adriyatik kıyılarına saldırıp Girit'teki Kandiye'yi ele geçirecektir. Bu inanılmaz süratli ve güçlü Osmanlı askeri yaptığı saldırılarla Akdeniz'de korku salmıştır. Namını bütün Avrupa duymuştur. Avrupalılar ejderha sesine benzetip Dragut lakabını kendisine takmıştır. Akdeniz'deki korsanların korkulu rüyası haline gelmiştir. O kadar ki Dragut ismini duyanlar çoğu zaman karşı koymayıp çareyi kaçmakta bulmuştur. Preveze Deniz Muharebesi'nde Papalık Devleti kalyonunu ele geçirecek, mürettebatını esir edecektir. bin beş yüz otuz dokuzda Cerbe valisi olarak atanır. Fakat onun sevdası denizlerdir ve bu aşkını kolay kolay terk edemez. Bu dönemde Sicilya, İspanya ve İtalya kıyılarında çeşitli kentlere saldıracak, Gozo, Palaska, Cabria'da birçok ganimetler elde eder. Gemi bakımını yaptığı bir sırada Cenevizli komutan Giannetti Doria tarafından esir edilince Osmanlı Devleti bin beş yüz duka karşılığında bu gerçek kahramanı tekrar hürriyetine kavuşturur. Esareti sırasında söylentilere göre yerli halktan bazı insanlar onu görmek için sıraya girer. Gerçekten insan mı diye.
O denizlerin aslanıydı. Onun döneminde İspanya, Malta, Cenova, Venedik gibi denizcilikte üstün başarıları olanlar bile sineye çekilmişti, sindirilmişti. Yıllarca kimsenin boy ölçüşemediği Malta şövalyelerine ağır mağlubiyetler verdirir. Barbaros'un ölümünden sonra donanmanın en üst makamına getirilir. Malta'ya, Sicilya'ya, Korsika'ya saldırılarda bulunur. Bu saldırılarda yetmiş bin duka altına el koyar. Ele geçirdiği ganimetler ve on beş bin esirle İstanbul'a gelir. Ardından yüz on iki kadırga ve on iki bin yeniçeriyle Venedik kıyılarına saldırıp birçok zaferler elde eder. bin beş yüz elli altıda Malta kuşatması sırasında yaralanıp ardından vefat eder. Onun efsanesi hala Avrupa'da dilden dile dolaşır. Cumhuriyet döneminde doğduğu yere Turgut Reis adı verilmiştir ve heykeli dikilmiştir.